Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün PES 2021 ana lig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde artık yavaş yavaş sezonun da ortasına geldik. Haftaya da sezonu büyük ihtimalle iki bölümde bitirmiş olacağız diye tahmin ediyorum. City bu bölümde Manchester City maçımız var. Ardından Paris, Arsenal, Paris ve Brighton Hove Albion maçlarımız olacak. Nisan'ın 18'ine kadar, hatta Nisan'ın 25'ine kadar gelmiş olacağız arkadaşlar. Beni desteklemeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve yorum yapmayı mutlaka ihmal etmeyin arkadaşlar. Her gün yeni oyunlarla, yeni şeylerle karşınızda olmaya devam ediyorum. Hafta içi gelen tüm serileri de izlemeyi de unutmayınız. Bakalım Havertz'a 81 milyon gelmiş. Biz bunu 109'a çıkartalım. Kabul ederse zaten direkt gidecek. Bize hem para lazım hem de o bölgede artık başka oyuncu da var. Onun için birazcık da maaş kısmını da halletmek de lazım. Şimdi Manchester City maçı için ben bir ilk 11'imi kurayım, ardından geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk 11'imiz Altay, Pau Torres, Klostermann, Robertson, Arnold, Barry, Brandt, Haddington, Mbappe, Quaresma, Haaland.
Believe it is really accomplished.
Robertson verdi pası Mbappe.
We've come this far, very tough to believe.
Mbappe bıraktı Brandt. Brandt.
Competition has provided us with lots of drama up to this point.
Brandt bıraktı Mbappe'ye, ortası. Bir kafa ve gol!
It's hardly a surprise, is it?
Haaland atıyor, Üstün FC ilk atakta golü buluyor.
That's what we're here for. A player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
Manchester City savunması takımı üzgün.
Yet another example.
İlk atakta ilk golü buluyor.
It is a good finish. The odds were against him.
Haaland Üstün FC.
Little.
Robertson ortaladı. Bir kafa ve gol!
Gets up to It's in!
Mbappe atıyor Üstün FC.
Is getting better and better.
Skorda artık rahatlama golünü attı diyebiliriz.
And he did the rest.
Güzel orta, güzel kafa.
His contact with that was tremendous. Oh, he knows well that that won't get through.
Haaland, top Arnold'a kaldı.
There will be a throw-in.
De Bruyne artık arkadaşlar maçta son saniye doğru girdik. İbrahimovic araya girdi. İbrahimovic bıraktı Mbappe.
Mbappe.
Mbappe kaldırdı.
Ibrahimovic.
İbrahimovic ama offside.
And the assistant referee.
Bir adım önde yakalandı İbrahimovic. Güzelce birazcık dakika yedik. Zaten maçı çevirmeleri çok zor. İlk defa bir finale çıkacağız bu turnuvada.
No, that's the ball he wanted.
Mbappe topu kaybediyor.
Out to the left it goes.
Grealish, De Bruyne ve Üstün FC finale çıkıyor.
That's it. So the final now awaits, delighted in the stands.
Tarihinde ilk defa finale çıkıyoruz İngiltere Kupası'nda.
That that they will get their big day.
Would you summarise what we've seen today then, Jim?
Vallahi bu kupayı almadan da bu seriyi bitirmezdim.
That stat tells us what and they have every reason to believe that they can go all the way now.
Güzel olacak. Bakalım 6'sı isabetli, 2'si gol. Maçın adamı Mbappe olmuş. Mbappe bir gol, bir asistle güzel. Robertson da asist yapmış. Finalde Liverpool gelmiş. Yakışır bir final. Bir sonraki maçımız Paris Saint-Germain'e karşı. Evet arkadaşlar, ilk 11'imiz Ersin, Pau Torres, Klostermann, Teixeira, McDowell, Barry, Maddison, Harrington, Mbappe, Quaresma, Quagliarella. Quagliarella, Mbappe.
Boasts the best record in the league when it comes to receiving passes.
Mbappe kaldırdı, Quaresma yetişir. Bırakırsa tehlikeli olabilir.
Now it's Quaresma.
Quaresma biraz geç kaldın. Harrington verdi.
Let's have a look.
Quagliarella şut direkten geliyor.
It's Quagliarella!
Bir şut daha ve gol!
It's the He scored!
Quagliarella atıyor. Üstün FC Paris Saint-Germain karşısında 1-0 öne geçiyor.
That's no fluke. It's what he was there for. Well, as they say, Peter, if you don't speculate, you won't get.
Golü tekrardan izliyoruz.
We've just witnessed a player who is rewarded for his willingness to take a risk.
Quaresma şurada topu kaçırdı diye üzüldüm. Harrington bıraktı.
As confidence
Quagliarella vurdu. Direkten döndü. Topu takip etti ve durum 1-0.
have kitchen sink included.
Klostermann verdi pası Rooney, artık maçın son dakikalar. McDowell, Quaresma orta yaptı.
Quaresma provides an outlet.
SK tehlikeli olabilir. Boşta kalmadı Allah'tan.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Leyla, Neymar, Draxler, Messi verdi pası tehlikeli noktaya Gosens, Gosens verdi pası Draxler, Ersin.
Plays it forward. It's oh, shooting chance! He is clear.
Uzaklaştıralım ve maç bitiyor.
And that is the end of it. They hung on right till the finish.
Quagliarella'nın golüyle 1-0 tur şansını iyice attığımız oluyoruz.
Leicester, huge step towards the next round.
7 isabetli bir gol.
All is left, a way win. It is theirs now to lose.
Keşke bir 2-0 3-0 bir şey daha iyi olacaktı ama sağlık olsun.
You sum up what we've witnessed. Well, a result which wants to grind and graft, Peter, not the pretty.
Quagliarella maçı adam olmuş. Asist yok. Bakalım tur sahasında hiç kimse sağlayamamış. Herkes 1-0 kazanmış. İkinci maça kaldı diyebiliriz her takım için. Bir sonraki maçımız Arsenal'e karşı. Evet arkadaşlar, ilk 11'imiz Altay, Pau Torres, Klostermann, Robertson, Arnold, Barry, Brandt, Harrington, Maddison, Morgridge, Quagliarella. Arnold kaldırdı Morgridge, Harrington verdi pası Morgridge, deep halinde direkt ortaladı.
Alexander-Arnold. Anyone is going to break the deadlock. Now would be a good time. Quagliarella. Good stop Shapes to shoot!
Quagliarella şut ve gol!
Goal!
A goal and a really tense moment.
Asist Morgridge, gol Cuarela.
No space, no problem.
Tekrar izleyelim.
You just cannot stop him. Well, I think that defence there good position.
Morgridge güzel ortadayken Suda topu sekti ve durum 1-0.
They got him where they wanted, and somehow he's got the scoring position when it didn't win now.
Tierney artık arkadaşlar maçta son dakikaya doğru girdik. Pereira tehlikeli skordayız.
Ricardo Pereira trying to get it forward quickly.
Downing verdi pası Arnold.
Alexander-Arnold.
Haaland.
Leicester need to hold on for a few more moments.
Haaland verdi Arnold. Arnold sıyrıldı Arnold.
That's great strength on the ball.
Faulü aldı Arnold.
He's certainly caught him there.
Güzel.
It's a free kick.
Topun başında Arnold var. Orta yapacak. Orta geldi. Bir şut gelmedi ve maç bitiyor.
And that is that.
Derbi kazanıyoruz 1-0 Cuarela'nın golüyle.
Win it by the only goal. No question, the most important thing, how it came.
Hemen bir bakalım.
Final score, 1-0.
Bir tane isabetli şut, o da gol oldu. Maç kötüydü yani.
Final thoughts? Well, a result which managed to grind and graft to prettiest of wins.
Bizim adımızda. Maçın adımı Cuarela tabii ki olacak. Morgan'ın asistinde.
A very professional performance.
Bakalım Liverpool beraber kalmış. Güzel puan fark kaçırdı. 3 puan çıktı, güzel. Bir sonraki maçımızda Paris'e karşı. Ve arkadaşlar Havertz'a 103 milyon euroluk para kazandırarak takımımızdan ayrılacak. %20 de başka bir satma opsiyonu koyduk. Yaş 24 olduğu için birazcık da gönderiyorum. Pek de orada yani oynayamıyor. Oynatmıyor daha doğrusu. 7 milyonda maaş bütçesi kazandırdı. Hayırlı uğurlu olsun Havertz. Ve arkadaşlar ilk 11'imiz Buffon, Pepe, Jagielka, Robertson, Arnold, Ndidi, Brandt, Harrington, Mbappe, Perez, Quagliarella. Jagielka, Ayoze Perez bıraktı.
Paris Saint-Germain have put both fullbacks into quite advanced positions here.
Quagliarella
Yeah, interesting.
bıraktı Arnold'a.
Are they?
Arnold ve gol! Arnold bekten bastırdı. Kimse, herkes unuttu.
The understanding between those two played very and releasing the run onside being really
Arnold güzel bir girişle gol atıyor. Ve tur şansımızı artık yüzdesel olarak iyice arttırmış oluyoruz. Sonrasında güzel bir bırakış Perez'den. Arnold, durum 1-0. Araya girdi Ndidi. Cuarela. Cuarela.
It's in!
İnanılmaz top kaybını affetmiyoruz.
2 up!
Cuarela atıyor.
To pull clear.
Sergio Rico üzgün.
Finishing very simpler than that.
Neymar suda hata çıkacakken suda topu kaybetti.
Have gone. Well, he may be the obvious as to where the pass should be played, Peter.
Ndidi araya girdi.
Made the finish look that bit easier.
Cuarela, durum 2-0. Arnold, Perez, Arnold ortası, bir kafa ve gol.
Mbappe eski takımına gol atıyor ve skorda rahatlamaya
That settles it.
çalıştık ve güzel bir oyunla Paris'i çözdük iyice.
Absolutely jet across, but made the header.
Kendi evimizdeki maçlarda çok iyiyiz.
He's wanted that more than anyone. Obviously, he's not is he?
Arnold topun başında. Arnold ve gol!
Brilliant goal! He's got himself a goal.
Kendisini ikinci, takımın dördüncü gol atıyor. Paris farka koşuyoruz.
Results no longer in doubt.
Topun başında Arnold var. Güzel bir free kick golü giriyor mu? Arnold!
Oh, how's that for a goal?
Ne yapıyorsun Arnold? Hat-trick yaptı sağ bek.
About as smooth as it gets.
İki free kick, bir normal gol.
Well, surely that the demolition hadn't occurred.
Arnold kendini açtı bu maçta. Güzel bir free kick golü daha.
And he's produced a... That defence must be sick of the sight of him.
Cuarela, Ndidi, Cuarela artık arkadaşlar maçta son dakikalar.
He's been persistent and stop working.
Jagielka, Emre, Pepe.
Leicester totally rampant here.
Jagielka, Arnold, Ayoze Perez.
Added minutes on the board.
Bakın araya girdi. 4 dakika uzattı.
To get it forward quickly.
Keşke uzatmasan. Paris'e yazık oldu.
Break here.
5-0 yaptık. Messi kaybetti.
Good challenge.
Ndidi.
He just Quagliarella gets it out to the flank.
Cuarela, Ayoze Perez. Perez, Perez. Kalesine döndüler. Ve maç bitiyor.
And time is Leicester semi-finals.
5-0, 5-0.
The trophy is untouchable.
3 gol Arnold'dan cidden güzel bir maçtı Arnold için.
You cannot fancy them. Reflections on what you've seen, Jim? They decided to play almost as if they set up to see how things unfold.
14 isabetli bir gol. Farkı koşabildik. Messi çok kötü oynadı maçta.
That eased the pressure on the strikers, who can afford to be patient, and it's all paid.
Messi inanılmaz. Bizim takımı kutluyorum. Güzel bir maçtı. Cuarela, Ndidi, Arnold. Arnold 3 gol 1 asist yapmış. Helal olsun. 4 gole katkı. Bakalım Inter, United, Liverpool çıkmış. Inter isteriz. Bir sonraki maçımız Winston Hove Albion'a karşı. Ve arkadaşlar Inter'le eşleştik. İstediğim kurayı çekti güzelce. United Liverpool karşılaşmasıyla finalde karşılaşacak. Biz büyük ihtimal, biz veya Inter arkadaşlar. Büyük ihtimal biz rahat geçeriz Inter'i. Rahatırız. Liverpool gene gelir. Bas biraz Liverpool bırakmıyor peşimizi. Bölümün son maçı arkadaşlar. Kalede Altay, Pau Torres, Klostermann, Robertson, McDowell, Barry, Downing, Ellington, Mbappe, Perez, Quagliarella.
No goal so far, but it's certainly not for lack of effort.
Robertson, Mbappe,
They've had quite a few opportunities so far, but the shooting not good enough.
Robertson, Downing bıraktı. Mbappe ortası bir kafa sekti ve gol!
They're headed no further forward. Oh, how good is
Cuagrela atıyor. Üstüne FC 1-0 öne geçiyor. Röveşata mı vurdu?
The second half is off to a flyer.
Yanlış mı gördüm ben? Tekrardan izleyelim bakalım. Mbappe ortaladı.
You no short of superlatives. That was a
Cuarela Röveşata 1-0. Maupay döndü.
could be in here.
Verdi pası. Top aramızda.
Could yet yield a winner.
Araya girelim. Girdik. Mbappe, Maddison. Maddison.
And pass.
Güzel bir pas. Quaresma.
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 They've done it!
Ricardo Quaresma atıyor.
And again they hit the front.
Üstün FC yeniden öne geçiyor.
Well, you know, thinking about that, that on the training ground, it took them seconds to get the ball from back to front, and they really committed this time.
Burada güzel ortaya atar çıktık. Maddison güzel bir savunma arasına pas. Quaresma'ya.
It was all very well drilled.
Quaresma'da durum 2-1 yapıyor.
And it's
Cuarela. McDowell attı maçı son dakikalar.
Leicester to hold on for a few more
Cuarela bıraktı. Quaresma. Quaresma ortası out'a gidiyor.
towards the middle. Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
Bir 3 dakika bence uzatır. Çünkü 2-1 olduğu için diye tahmin ediyorum. Bir 3 dakika uzar derken tahmin ettiğim gibi oldu.
Time is ticking away, and they're playing as if they're defending a lead.
Lallana,
They've got to get it up the pitch.
Pau Torres verdi pası Cuarela bıraktı Quaresma.
Forward. It's Quaresma.
Quaresma sıyrıldı. Quaresma, Quaresma, Cuarela, Mbappe kaleci, ardından savunma, maçta bitiyor.
Quaresma gets it back. And that may well be that.
3 puanı ikinci yarı birazcık zorlansak da kazanmayı biliyoruz.
That is that. Have held on. Knife-edge game, a single goal margin, but they have won it.
10 şut isabetli, ikisi gol. Birazcık az oldu. Bir Paris maçı gibi diyebiliriz ama Paris maçından daha az gol attık.
Leicester, in the end, it was great. Well, I just think that determination and persistence has paid to squeeze the one out of a draw.
Maçın adamı Cuarela oldu ama Quaresma'yı da ben olsam ona verirdim.
Sometimes it comes down to grit.
Asist Maddison'dan, gol Quaresma'ymış. Bakalım Liverpool beraber kalmış, süper. Puan farkı 5'e çıktı. Bu sefer biz fark atmaya başladık. Bu da güzel bir şey. Bir sonraki hafta arkadaşlar Crystal Palace'ta başlayacağız. Hemen önümüzdeki haftanın maç takvimini sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Bir bakın istek istek var mı? Yok. Mesajlarda dünya devri şey mi? Güzel, en azından bir galiba maç takviminde değişiklik oldu. Bakacağız. Önümüzdeki hafta arkadaşlar Crystal Palace, Inter, City, Inter, Aston Villa'ya karşı olacak bir bölüm. İkinci maç Liverpool, Norwich City ve Avrupa Süper Kulüpler Şampiyonası finali olacak. Eğer finale çıkarsak, bir de büyük ihtimalle buradan da final çıkarsak bir 4 maçımız olacak. Güzel, yani 4 maçta bir şey fark etmiyor.
Dünya Devri Mücadelesi. World Selection. Bak bir maçta bu da olabilir. Bunu da yaparız arkadaşlar. Maçı izleriz. Bunu tabii ki atacağız arkadaşlar. Önümüzdeki hafta sezonu bitireceğiz. Pazar günü. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.